Merhaba, video başlığında da belirttiğimiz gibi Mustafa Kemal neden Atatürk'tür sorusunun cevabını bu videoda arayacağız. Mesela neden Metehan, Bumin Kağan ya da Atilla ya da Alaaddin Keykubat veya Fatih Sultan Mehmet değil de neden Mustafa Kemal'e Atatürk denilmiş? Cevabı merak ediyorsanız az sonra bu videoda bulacaksınız. Ayrıca söz verdiğimiz gibi Ayasofya meselesinin bir tarafı olan Atatürk döneminde Ayasofya hakkında alınan kararları inceleyeceğiz. Hepsi introdan sonra sizlerle. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te gözleri maviyi haykıran bir özgürlük savaşçısı doğdu. Doğduğunda sadece Mustafa'ydı. Ne Mustafa Kemal ne de Atatürk'tü. Ali Rıza oğlu Mustafa'ydı sadece. Ona sonradan alacağı bu isimleri yaşadıkları ve yaşattıkları verdi. Mustafa Kemal sırasıyla Şemsi Efendi Mektebi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitti. Bu okuldaki öğretmeni ona Kemal adını verdi. Sonrasında Manastır Askeri İdadisi'ne girdi ve Kasım bin sekiz yüz doksan sekizde sınıf ikincisi olarak mezun oldu. Bunları anlatıyorum çünkü Mareşal Gazi Mustafa Kemal Paşa nasıl Mareşal oldu bilmek gerekli diye düşünüyorum. bin sekiz yüz doksan dokuzda Mektebi Hayriye-i Şahane'ye girdi, iki ay sonra çavuş oldu. bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesiyle kurmay subayların yetiştirildiği Harp Akademisi'ne girmeye hak kazandı. Bu okuldan da on bir Ocak bin dokuz yüz beşte kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Acemiliğini Şam'da bulunan beşinci Ordu'da yaptı. Burada Suriye'deki isyanlarla ilgilenirken gerilla savaşı taktikleri konusunda da ustalaştı. bin dokuz yüz yedide kıdemli yüzbaşı yani kol ağası oldu. Selanik'te kendisinin kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin bir zaman sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldığını öğrenince kendisi de üç yüz yirmi iki üye numarasıyla İttihat ve Terakki'ye katıldı. bin dokuz yüz on birde İtalyanlar Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablus Bingazi'ye saldırdı. Bir ayda Trablus'tan Bingazi'ye kadar olan sahil şeridini işgal etmişti bile. Mustafa Kemal Trablus'a intikal etti, Derne dolaylarında büyük zaferler elde etti. Fakat bu esnada Balkan Savaşları patlak verdi. Bu bir anlamda masada kaybedilmiş bir savaştı. Savaş sonunda Uşi Antlaşması'nda Libya İtalyanlara verilirken İtalyanlar savaş tazminatı ödedi ve verilmiş olan daha önceki kapitülasyonları kaldırıldı.
Ege'deki on iki adada geçici olarak İtalyanlara bırakıldı. Mustafa Kemal bu süreçte binbaşılığa terfi etti. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on iki Kasım ayında İstanbul'a döndüğünde Osmanlı'nın Avrupa topraklarından geriye İstanbul, Edirne, Çanakkale Yarımadası ve Yanya kalmıştı. O sırada bunlardan Yanya ve Doğu Trakya hali hazırda işgal altındaydı. Bulgar kuvvetleri Çatalca'ya kadar gelmiş, artık İstanbul için tehdit oluşturuyordu. bin dokuz yüz on üç yılına gelindiğinde İttihat ve Terakki Babıali baskınını gerçekleştirmiş ve iktidarı ele geçirmişti. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Mahmut Şevket Paşa masaya oturmuş, Londra Barış Antlaşması'yla Enez'in batısını ve Edirne'yi düşman kuvvetlerine vermeyi kabul etmişti. Birinci Balkan Savaşı'nın ardından kazandıkları toprakları paylaşamayan Balkan devletleri arasında anlaşmazlıklar baş gösterdi. Birbirleriyle savaşmaya başlayan Balkan devletleri savaş güçlerinin yarısını kaybettiler. Bu durumu avantaja çevirmek isteyen, toprakları geri almak isteyen İttihat Terakki Osmanlı ordusunu Edirne'yi almaya gönderdi ve yirmi bir Temmuz'da Edirne'yi geri aldık. Bazı kaynaklara göre şehri alan Mustafa Kemal'in komutasındaki Bolayır Kolordusu'ydu. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte savaşa girdi. iki Kasım bin dokuz yüz on dörtte Rusya Osmanlı'ya savaş ilan etti. Bunun ardından İngiliz ve Fransız savaş gemileri Çanakkale Boğazı'ndaki Seddülbahir, Kumkapı ve Orhaniye tabyalarını bombaladı. Mustafa Kemal yirmi beş Şubat'ta elli yedinci alayla Eceabat'a hareket emri aldı. Bu alay içerisinde eğitimi zayıf Arap askerler çoğunluktaydı. Mustafa Kemal Türk askerlerden oluşan bir alay istediyse de bu isteği geri çevrildi. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte en önemli deniz harekatlarından biri gerçekleştirildi. Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlarla tahrip olan zırhlı düşman gemileri geri çekilmek zorunda kaldı. Bu harekatta Mustafa Kemal doğrudan hizmet vermedi. Düşman kuvvetleri Arıburnu'na, Kumkale yakınlarına ve Seddülbahir'e karadan asker çıkarttılar. İçerisinde Topçu Dağ Taburu ve Sıhhiyecilerden oluşan elli yedinci alayla Mustafa Kemal düşman saflarına hareket etti. Düşman her yerdeydi ve dokuzuncu tümenden geri çekilen askerler vardı. Zaman sonra askerlerinin cephanesi bittiğinde askerlerine cephaneniz yoksa süngünüz var diyerek siper aldırdı. Bu süre zarfında zaman kazandı ve kendisinin elli yedinci alayı bölgeye intikal etti. Bu sırada ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum diyerek taarruza kalktı ve Conk Bayırı'nın kontrolünü ele geçirdi. yirmi dokuz Nisan'da yarbay olan Mustafa Kemal'e Arıburnu'ndaki başarıları nedeniyle imtiyaz nişanı verildi. yirmi dokuz otuz Mayıs'ta Mustafa Kemal, Conk Bayırı'ndan Sazlıdere yatağına büyük bir akın düzenledi ve bir Haziran'da albay rütbesine terfi etti. Daha sonra düşman kuvvetleri Mustafa Kemal'in savunduğu Arıburnu'nun kuzeyine çıkartma yaptı ve Anafartalar cephesi açıldı.
Alman General Otto Liman von Sanders, Mustafa Kemal'i Anafartalar Ordu grubunun başına getirerek kuzeydeki altı tümeni Mustafa Kemal komutasına verdi. dokuz on Ağustos'ta Mustafa Kemal Anafartalar zaferini kazandı. Mustafa Kemal Conk Bayırı'nda karşı saldırıyı bizzat yönetti. on yedi Ağustos'ta Kireçtepe ve yirmi bir Ağustos'ta ikinci Anafartalar zaferini yaşattı ve Mustafa Kemal Miralay oldu. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on beşte ise Alman İmparatoru Kaiser ikinci William tarafından Demir Haç Nişanı ile ödüllendirildi. Mustafa Kemal İstanbul'a döndüğünde Haydarpaşa'dan İstanbul'a geçerken Boğaz'a demirli düşman gemilerini görünce ünlü sözünü söyledi. Geldikleri gibi giderler. İstanbul'da ülkenin işgali ve parçalanmasına karşı direnmek isteyen subaylarla gizli görüşmeler yaptı. Daha sonra Minber gazetesini çıkarttı. Ardından Zabit ve Kumandanla Hasbihal adlı Osmanlı ordusuyla alakalı görüşlerini yansıtan kitabını yayımlattı. Mustafa Kemal subaylarla yaptığı gizli görüşmelerde önce hükümeti değiştirmeye yönelik, sonrasında ise silahların saklanabilmesi ve genç subayların Anadolu'ya aktarılmasına yönelik mevzuları konuştu. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal, İngiliz İstihbarat Dairesi'nin de onayıyla Karadeniz'deki Türk ayaklanmalarını bastırmak üzere Bandırma adlı vapurla Samsun'a gönderildi. Gidiş amacı ordu müfettişi olarak Türk isyanlarını bastırmak, Hristiyan ahaliyi korumaktı. Ama Mustafa Kemal bambaşka bir gaye için Anadolu'ya geçiyordu. Padişah Vahdettin'e İngiliz ve Fransız amirallerinden bu konuya özellikle dikkat edilmesi adına notalar veriliyordu. Mustafa Kemal ayrıca Vahdettin'le son görüşmesini Samsun'a çıkmazdan önce Falih Rıfkı Atay'a anlatmıştır. İsteyenler araştırabilir. Padişah Vahdettin tarafından verilen görevin aksine işgalcilere karşı bizzat yerel Kuva-yi Milliye örgütlerinin kuruluşunda yardım etmiştir. Burada ve Havza'da yardım etmesi bu bölgede görevli Yüzbaşı Hertz'e rapor edildi. Yüzbaşı Hertz'ün de İstanbul'daki İngiliz dairesini bilgilendirmesi üzerine İngiliz ve Fransızlar Osmanlı hükümetine Mustafa Kemal'in görevden alınmasına ilişkin baskı yaptılar. Görevden geri çağrılan Mustafa Kemal istifa ederek sivil olarak çalışmalarına devam etti. Amasya tamimiyle İstanbul'daki işgalcilerin tepkisini çekmiştir. Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının tehlikede olduğu, İstanbul hükümetinin üzerine aldığı sorumluluğu tam olarak yerine getiremediği ve bu durumun milleti yok olmuş gibi gösterdiği anlatıldı. Genelgede milletin istiklalini yine milletin kendi azim ve kararının kurtaracağı ilan edildi.
Erzurum ve Sivas kongreleri sürecinde alınan kararlara İstanbul hükümetinden ciddi itirazlar geldi. Mustafa Kemal ile arkadaşlarının derhal tutuklanarak İstanbul'a gönderilmesi gerektiğini bildiriyorlardı. Kongre döneminde İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'in tutuklanması için girişimlerde bulunmuş, üç Eylül'de daha sonra Ali Galip olayı olarak anılacak bir girişimde yeni Harbiye Nazırı Süleyman Şefik Paşa, Elazığ valisi Ali Galip'e Mustafa Kemal'i tutuklayıp kongreyi dağıtmasını emretmişti. Ali Galip Malatya'ya gelerek İngiliz yüzbaşı Edward Noel ve Kürt Bedirhan ailesinin bazı bireyleriyle görüştü. Olası bir girişime karşı Kazım Karabekir yedi Eylül'de küçük bir süvari bölüğünü Malatya'ya gönderip Bedirhanları tutuklama emri verdi. Bunun üzerine Ali Galip, Yüzbaşı Noel ve Bedirhanlar Suriye'ye kaçtı. İstanbul hükümeti ayrıca Ankara valisi Muhittin Paşa'ya Sivas'a gidip kenti denetime alma emri vermiş, ancak Ali Fuat'ın emriyle yoldayken milliyetçiler tarafından tutuklanmıştır. Bu gibi girişimlere ek olarak Damat Ferit Paşa Anadolu'daki girişimi lanetliyor, Şeyhülislam'a Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında aleyhte fetvalar verdirtiyordu. Bununla birlikte sadrazam olarak İstanbul'daki işgalden kurtulmak için de hiçbir adım atmıyordu. Mustafa Kemal yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya ulaştı. bin dokuz yüz on dokuzda yapılan Meclisi Mebusan seçimlerinde Erzurum'dan milletvekili seçildi. Bunun yanında manda ve himaye tartışmaları sürerken Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'nin son teklifi Büyük Ermenistan'ın yanında küçük bir Türk devletinin kurulabileceği yönündeydi. Bu teklif gelince bu tartışmalara da son verdiler. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Mebusan Meclisi son toplantısını yetmiş iki mebusla yaptı. Bu süreçte Mustafa Kemal genç subaylarla birlikte Ankara'da beklemedeydi. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Meclisi Mebusanı temel hatlarını Amasya, Erzurum ve Sivas kongrelerinin oluşturduğu Misak-ı Milli kararlarını kabul etti. on beş on altı Mart'ta İngilizler yönetime el koydular ve ellerinin uzanabildiği alanlardaki tüm milliyetçileri tutuklayarak Malta'ya sürdüler. on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da son meclis toplantısı yapıldı ve meclis süresiz olarak tatil edildi. Mustafa Kemal İstanbul'daki vekilleri Ankara'ya davet ederek yeni bir seçim yapılacağını söyledi. Vekiller izleniyordu ve kaçak olarak Anadolu'ya geçmenin yollarını arayarak Ankara'ya yola koyuldular. Bunun üzerine Padişah Vahdettin on bir Nisan'da tatil olan meclisi lağvetti ve kapattı. Şeyhülislam, Kuva-yi Milliye'yi kafir ilan eden ve öldürülmelerinin vacip olduğunu bildiren fetvalar yayınladı.
İşgale hiçbir çare bulamayan eli kolu bağlı İstanbul hükümeti yani Padişah ve Damat Ferit Paşa bir de Kuvayi Milliye'yi dağıtmaya, hürriyet yoluna taş koymaya çalışıyorlardı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi dört Nisan'da meclis aktif çalışmaya başladı. Mecliste yapılan oylamada Mustafa Kemal yüz yirmi oyun yüz onunu alarak Meclis ve Hükümet Başkanlığına seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu meclis olarak milli mücadeleyi yürütecek olan Anadolu hükümetinin altyapısını kurdu. Mustafa Kemal meclisin açılmasından sonra verdiği röportajında hiçbir şekilde Ermenilerle alakalı bir soykırım yapılmadığının altını çizdi. Ayrıca İngiltere'yi cezalandıracağını da sözlerine ekledi. Bu arada Damat Ferit, Kuvayi Milliye'ye karşı Kuvayi İnzibatiye birlikleri oluşturmuştu. Mustafa Kemal'in isteğiyle Çerkes Ethem'in Kuvayi Seyyaresi, Kuvayi İnzibatiye Kuvveti'nin başında olan Anzavur Ahmet'e karşı zafer kazandı. Kalan Kuvayi İnzibatiye askerleri kaçarak İngilizlere sığındığında yirmi beş Haziran'da bu kuvvetler de tamamen dağıtıldı. İşgal kuvvetleri bu süreçte Osmanlı'yı paylaşma planları yaparken Yunanlıları destekliyor, Yunan kuvvetleri sekiz Temmuz'da Bursa'yı geçiyordu. Bolşeviklerle yani Ruslarla yapılan görüşmeler sonucunda Rusların Sarıkamış'ın Türklere bırakılmasından rahatsız olmadıkları anlaşılınca Mustafa Kemal Kazım Karabekir Paşa'yı göndererek Ermeni kuvvetlerden Sarıkamış'ı geri aldırdı. yirmi dört otuz Ekim'de Kars Ermenilerden alındı. on sekiz Kasım'da Ermeniler tamamen saf dışı olarak Gümrü Antlaşması'nı imzaladılar ve bugünkü Ermenistan sınırı oluşturuldu. Burada başarı sağlayan Türk birlikleri bu sınırlar güvene alındıktan sonra güneye kaydırıldı. Ayrıca Kilikya ve Mezopotamya'daki çeteler arasında asayiş sağlanarak bu güçler düzenli ordu altına girdi. Ankara'nın batı cephesinde düzenli birlikleri zayıftı. Mustafa Kemal düzenli bir orduyla taarruza geçen Yunanistan'a karşı mutlaka bir düzenli ordu kurulmasına ihtiyaç olduğu düşüncesindeydi. Kuvayi Seyyare'nin başında bulunan Çerkes Ethem Ankara'ya karşı ayaklandı. Kütahya'ya kaçan Çerkes Ethem ve çetesinde belli bir bölüm düzenli orduya katılsa da yedi yüz yirmi beş kişi Yunanlarla işbirliği yaparak düşman güçlerine katıldı. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde anayasa görevi gören Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkartıldı. Egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu yazıyor, ülkeye resmen Türkiye Devleti adını veriyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu ülkeyi yöneteceğini bildiren kanun, padişahın birçok yetkisini de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devrediyordu. Birinci ve ikinci İnönü muharebeleri aslında muharebe denilmeyecek ufak sokak çatışmalarından ibaretti. Bu çatışmaları birinci ve ikinci İnönü muharebeleri adıyla halka ve düşmana duyurmak aslında Türk düzenli ordusunun P R'ıydı. Bu iki küçük zafer Kuvayi Milliye birliklerinin de düzenli orduya katılmak istemeyen diğer çetelerin de gözünü kamaştırmış ve düzenli orduya inanıp güvenmelerini sağlanmak için hazırlanmıştı. Ve öyle de oldu. İnönü muharebelerinden sonra düzenli orduya katılım arttı ve ordu gücü sağlamlaştı. Ayrıca bu zaferden sonra Fransızlar Zonguldak'tan, İtalyanlarsa Anadolu'nun güneyinden kuvvetlerini çekmişlerdi. Kütahya ve Eskişehir muharebelerinde başarı kazanamayan Türk ordusu Sakarya Vadisi'ne kadar geri çekildi. Bu savaşlardan sonra Eskişehir, Kütahya, Afyon gibi şehirler kaybedildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde bunu fırsat bilen ve hala Osmanlı'nın amaçlarına çalışan bazıları Mustafa Kemal'i indirip yerine Enver Paşa'yı çıkarmak için uğraştılar. Fakat Mustafa Kemal zekasını konuşturarak başkomutanlığa geçmesini isteyenlere şartlar sundu. Ancak belirli yetkilerin beraberime verilmesiyle başkomutanlığa geçebilirim dedi ve üstün yetkilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları başkomutanlığına getirildi. Başkomutan olur olmaz Tekalifi Milliye emirleri yayımlandı. Halk orduya yardıma çağrıldı. Sakarya Meydan Muharebesi'nde düşmanın hücum gücü tükenince ani bir manevrayla Türk ordusu düşmanı Sakarya'dan çıkarmayı başardı. İşte bu zaferden sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Büyük Millet Meclisi kararı ile Gazi Mustafa Kemal Paşa Mareşal unvanını aldı. Sakarya Meydan Muharebesi sonunda Türkiye ile Güney Kafkas Cumhuriyetleri arasında Kars Antlaşması imza edilerek Doğu sınırları tamamen güven altına girdi. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması Fransa ile aramızda imzalandı ve Fransa, Hatay ve İskenderun dışında Türkiye'nin hak iddia ettiği bütün sınırları resmen tanıdı. Fransızların gitmesiyle buradaki kuvvetler de Batı cephelerine taşındı. Bir yıllık hazırlık aşaması sonucunda yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de Büyük Taarruz'la kurtuluş taçlanıyor, otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunun büyük kısmı yok ediliyor, kalanlar içinse bir Eylül günü Mustafa Kemal şu emri veriyordu. Bütün arkadaşlarımın Anadolu'da daha başka meydan muharebeleri verileceğini göz önüne alarak ilerlemesini ve herkesin akıl gücünü, yiğitlik ve yurtseverlik kaynaklarını yarışırcasına esirgemeden vermeye devam etmesini isterim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Türk ordusu iki Eylül'de Uşak'ı geri aldıktan sonra dokuz Eylül'de İzmir'e girdi ve on sekiz Eylül'e kadar bütün Yunan birlikleri sınır dışına atıldı. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa Karşıyaka'da kendisine hazırlanan evde kalacaktı. Burada daha önce Yunan Kralı Konstantin'de kalmış ve eve girerken merdivenlere serilen Türk bayrağını çiğneyerek eve girmişti.
Şimdi aynı manzara Mustafa Kemal'in önünde. Aynı evin merdivenlerine Yunan bayrağı serilmişti. Çevredekiler lütfedin bu karşılıkla bu lekeyi silin demişti. Mustafa Kemal Paşa o geçmişse hata etmiştir. Bir milletin onuru olan bayrak çiğnenmez. Ben onun hatasını tekrar etmem. Bayrağı yerden kaldırın diyerek bayrağı kaldırtmıştır. Demiştik ya, neden Atilla, Bumin Kağan ya da ata diyebileceğimiz Atatürk'ten çok daha eskilerde yaşamış Türk liderleri, ataları dururken Mustafa Kemal'e Atatürk diyoruz. İşte biraz önce anlattığımız şanlı tarihimizden olan bu zaferler olmasaydı dünyanın o emperyalist güçleri Türklerin topraklarını almakla yetinmeyip birlikte kültürlerini ve tarihlerini de alacaklardı. Bakın, Türkleri yok ederlerdi dediğimi sanmayın. Türkler yaşarlardı bu topraklarda. Bir kültürü yok etmek zaten bir milleti yok etmektir. Türkler yine yaşarlardı ama başka kültürler empoze edilerek yaşarlardı ve Türk kimliği yavaş yavaş yok olurdu. Bir İngiliz okulunda size İstanbul'un fethini anlatırlar mıydı? Veya başka yabancı okullardan şimdi tarih derslerimizde anlatılanlar gibi öğrenebilirler miydi yeni nesillerimiz? Orta Asya'daki medeniyetlerimizi, Hun tarihini, Uygurları, Büyük Selçuklu'yu? Hiç sanmıyorum. Atatürk'ün Cumhuriyet'le beraber ilk kurduğu kurumlar Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'dur. Bumin Kağan'ı da, Atilla'yı da, Fatih Sultan Mehmet'i de, her bir Türk devletinin tarihini de, liderlerini de Atatürk sayesinde tanıdık. Şimdi anladık mı neden Atatürk? Peki bu Atatürk'ün en şaşalı dönemlerinde hatta başkomutanlıkla bütün yargı ve yürütme yetkileri dahi eline verilen bu Atatürk neden Ayasofya'yı müze yapmak için bin dokuz yüz otuz dörde kadar bekledi? Ya da müze yaptı mı? Lozan Barış Antlaşması da dahil olmak üzere bin dokuz yüz otuz altıya kadar boğazlar üzerindeki yetkiler ortaktı ve her isteyen savaş gemisini alıp boğazlardan geçebilirdi. Boğazlar kontrolünüzde olmadan bu ülkeyi nasıl düşman işgallerine karşı koruyabilirsiniz ki? Biz bin dokuz yüz otuz altıya kadar kendi boğazlarımıza asker bile koyamıyorduk. Atatürk sürekli iki meseleye kafasını takmış durumdaydı. Birisi Hatay meselesi, diğeri boğazlar sorunu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ileriyi görebilen büyük bir liderdi. Yaklaşan İkinci Dünya Savaşı'nı öngörebiliyor, dahası Hitler Almanyası'nın da neler yapabileceğini kestiriyordu. Bu tehlikeyi yabancı mevkidaşlarıyla da paylaştı. dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Alman Nazi Partisi iktidarı tehlikesine karşı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında bir birlik anlaşması yapıldı. Atina'da yapılan bu birlik anlaşmasına Balkan Antantı denildi. Boğazlardan geçişi Türkiye kendi eline alarak bütün herkesi güvenlik açısından rahatlatabilirdi.
Fakat özellikle buna Rusya ve Yunanistan yanaşmıyordu. İngiltere destekliyor, Balkan Antantı'nın diğer ülkeleri destekliyor fakat bir türlü Yunanistan'ın ve Rusya'nın onayını alamıyorlardı. Şimdi diyeceksiniz ki Boğazlarla Ayasofya'nın ne alakası var? Çok alakası var. Bütün Hristiyan alemini ilgilendirmekle beraber özellikle Ortodokslar için çok özel önem teşkil eden bir mabet burası. Atatürk, Ayasofya'yı ziyarete açan o kanunu çıkarır çıkarmaz Yunanistan ve Rusya bu jesti gördüklerini söyleyerek Boğazlar konusunda yeşil ışık yaktılar. Çünkü bu ülkeler Ortodoks ülkelerdi. bin dokuz yüz otuz altıda imza olunan Montrö Boğazlar Sözleşmesi, İstanbul ve Çanakkale Boğazları üzerinde kontrol ve savaş gemilerinin geçişini düzenleyen sözleşmedir. Sözleşme, Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelere ait savaş gemilerinin geçişini sınırlar. Türkiye'ye tam kontrol hakkı verir. Antlaşma imzalandığı gece hiç vakit kaybetmeden Atatürk Boğazlara otuz bin Türk askeri yığdı. Ayrıca Ayasofya'nın tapusunda Ayasofya'nın vasfi tanımına bakarsanız türbe, akaret, muvakkitane ve medrese-i müştemil Ayasofya-i Kebir Cami Şerifi yazdığını görürsünüz. Bu belge on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihlidir. Bu da demek oluyor ki yanlış algıya sebep olunmuş. Atatürk bir camiyi müzeye çevirmemiş, bir camiyi müze olarak ziyarete açılmasına onay veren bir kanuna imza atmıştır. Cami vasfı asla değiştirilmemiştir. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar bölümünden bize iletin. Gelecek diğer videolarımızdan zamanında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olduktan sonra bildirimlerimize izin verin. Saygı ve sevgi dolu selamlar. Hoşça kalın.